Bu video estetik kaygıları bir yana bırakarak çekilmiştir. Ya hiç de sakar değilimdir ya. Bugün mutfaktayız ve birlikte haftalık yemek hazırlığı yapacağız. Arkadaki su sebilini buraya koymayalım dedim. Çok çirkin duruyor. Gözlerim inanılmaz yanıyor, konuşamıyorum. Antep'ten baklava gelmiş arkadaşlar. Hemen yiyelim. Deprem bildirimi geldi, bir saniye. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bugün mutfaktayız ve birlikte haftalık yemek hazırlığı yapacağız. Hemen menümüzü söylüyorum. Pırasalı havuçlu bir tart gibi, yani tam adını bilmediğim bir şey yapacağım. Ben bunu internette görmüştüm. Normalde pırasa yiyen biri değilim. İnternette görüp dedim ki ben bunu severim. Ve o günden sonra kendim pırasa yemeye başladım. Zaten detayları da paylaşacağım. Daha sonra tatlı patates yapacağız ve yanına birazcık normal patates ekleyeceğim. Onları böyle küp küp doğrayıp airfryer'da çok azıcık soslayıp böyle güzel bir sote tavuk gibi bir şey olacak. Sonra yanına işte tavuk veya köfte yapmak için gün gün böleceğim onu da. İlk önce pırasaları işte güzelce yıkadım. Havuçları da rendeleyeceğim. Pırasaları doğrayarak başlıyorum. Kesme tahtamı çıkartıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum pırasaları ve küçük küçük doğramaya başlıyorum. Arkadaki su sebilini buraya koymayalım dedim. Çok çirkin duruyor. Gözlerim yanmaya başladı. Annem aradı, onunla konuştuk. Evet, burnum yanıyor. Ve burnum yanıyor. <laughs> Gözüm yanıyor da burnum akıyor. Birleştirdim. Burnum yanıyor oldu. Gözlerim inanılmaz yanıyor, konuşamıyorum. Bu arada çok severek yediğim bir yemeğe dönüştü. Bu bulduğum tarifle birlikte. Ya aslında internette bir sürü tarif var ve hani sevmediğiniz bir yemeği size sevdirecek tarif kesinlikle vardır. Özellikle böyle işte danışanlarıma tarifler ekleme konusunda bunu çok fazla görüyorum. Bayıla bayıla yediği bir tarifi kimi ağzına bile sürmüyor. Kiminin hiç yemediği, hiç bilmediği bir lezzeti kişinin en çok yediği yemeklerden biri olabiliyor. Yani yöresel olarak da işte değişiyor tabii ki de bu birazcık işte sebze ağırlıklı beslenme veya et ağırlıklı beslenme birazcık değişiyor bu konuda. Yemediğiniz bir yemek varsa onu sevebileceğiniz bir tarifi bulmanızı tavsiye ederim ve böyle çok güzel oluyor. Yani ben kendim bulduğum için bu tarifi çok severek yapıyorum, çok severek yiyorum. Ve kendim buldum dediğim Tabii ki de ben icat etmedim ama video estetik kaygıları bir yana bırakarak çekilmiştir. Kendimi zorlayıp ben bir şeyler çekeyim, estetik kaygıları düşünmeyeyim deyip kendimi bu şekilde motive etmeye çalışıyorum. O yüzden bu video bugüne kadar çektiğim en az estetiğine dikkat edeceğim video olacak. Çünkü yok işte şurada şu gözüktü, yok işte burası kötü gözüküyor, yok işte burada bu. Umurumda olmayacak artık. Ben normalde mesela eski evde video çekerken tezgahtaki her şeyi kaldırırdım. Şu an tezgahtaki hiçbir şey kaldırmadım. Bir tek şurada tuzluklar vardı. Onları kaldırdım. Gözükmesin diye o kadar. Normalde işte her şeyi, şuradaki tencereyi diyorum, çaydanlığı, ıvırı zıvırı her şeyi kaldırırdım. Bu sefer öyle yapmadım. Tatlı patatesi ve normal patatesi güzelce bir zeytinyağı alıyorum. Zeytinyağımı koydum. Böyle tuz, biraz karabiber ekliyorum. Birazcık da pul biber ekleyeceğim. Buldum. Ve böyle. Ya hiç de sakar değilimdir ya. Niye? Bu da çok yakışıyor. Özellikle tatlı patatese ben bunu çok yakıştırıyorum.
Geldiler gittiler kız.
Yani Antep'ten baklava gelmiş arkadaşlar. Hemen yiyelim.
Ceyda bu ne kız?
Parfüm.
Niye geldi? Kız.
Video çekiyordum.
Çok güzel. Azıcık getirmiş. Söylendim.
Şimdi airfryer'a patateslerimi ekliyorum ve bunları güzelce pişiriyorum. Şimdi şöyle bir tavam var. Bunun içerisine bolca zeytinyağı koyuyorum. Pırasalarımı ve havuçlarımı ekleyeceğim. Patateslerim de olmuş. Bunların hepsini tekrar bir birleştirip bir 5-6 dakika kadar daha pişireceğim. Hatta şöyle söyleyeyim, ikinci posta tam istediğim gibi olmuş. 5 dakika kadar daha bunu yapacağım.
Böyle pırasayı airfryer'in tabanını dizdim. Yine 200 derecede 15 dakika kadar onu pişiriyorum güzelce. Patateslerimin son halini de size şöyle göstereyim. Onlar da bu şekilde. Bir de makarna yapmaya karar verdim. Şöyle değişik bir makarna var. Bunu merak ettim. Bunu yapacağım. İlk önce biraz kavuracağım. Sonra üstüne su ekleyeceğim. Bu sefer ayçiçek yağı kullanıyorum. Pırasam da olmak üzere. Bu da ben biraz fazla pişirmeyi sevdiğim için. O da şu şekilde gözüküyor. Bakın böyle gözüküyor. Birazcık çıkartırken yağlı kağıt koymayı unuttuğum için çok güzel gözüküyor. Normalde daha güzel gözükerek bir sunum yapabilirdim. Ama olmadı. Yani sunumu istediğim gibi olmadı. Pazar günleri böyle ara sıra haftalık yemek hazırlığı yapıyorum. Şimdi makarnam olmuş mu onun da tadına bakalım. Neredeyse olmuş. Şöyle hazır. Bunların üzerlerine makarna gelecek. Bu da soğuyunca kapanıp buzdolabına konacak. Günler sonrasından merhaba. Videonun devamını çekmeyi unutmuşum. O gün inanılmaz yorgundum ve çok acıktığım için yemek yiyip sadece oturmuşum. Bir de aklıma bir şey çekmek gelmemiş. Bu video böyle bir günümü size özetleyen bir videoydu. Bir sonraki videomuz haftalık bir vlog olacak. Böyle yüksek lisansa gittiğimiz, işe gittiğimiz, bir günümü nasıl, bir haftamı nasıl geçirdiğimi size birazcık paylaştığım bir video olacak. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.